Herkese merhabalar arkadaşlar. GTA 5 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde mücevher mağazasını soyduk Michael'la beraber. Franklin de yardım etti tabii buna.
Yo, what it do, fam?
Şimdi Franklin'le görev var mı diye bakıyorum. Franklin'de görev gözükmüyor şu an için. Michael'a gideceğim. Acaba Franklin'le Michael'a gidince bir şey oluyor mu ya? Onu bilmiyorum tabii. Michael'la mı Michael'a gitmek lazım? <laughs> Yani illa.
Man, you got off lucky, homie.
Haritada T diye bir şey açıldı. Trevor mu acaba o? T. Büyük ihtimalle Trevor'dur ya. Başka kim olabilir ki? Efendim.
What's up, homie?
Hey, look. Chop got to stay around your crib for a while, homie. That's cool?
Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway.
Lamar gene ne anlatıyor bize acaba?
<laughs> Like it ain't nobody out there gunning for your black ass. Bullshit, nigga. Just take care of it, man, all right?
All right, I got you, dog.
Lamar gene bir şeyler peşinde ama ne peşinde anlamadım. Michael'a gitmeye çalışır. Ne? Chop Franklin'in evinde. Franklin Chop'ı şurada bulabilir. Kemikte bulabilirmişiz. Kemik işareti olan ya. Abi o nasıl yıkılmaz? Tahtadan ya. Patlaması lazım onun. Michael'ın evi de çok aykırı yerlerde oturuyor bu ikisi. Aman be inatçı zübük. Yakaladığımız o motosikleti sana veriyorum. Teyzenin mi halanın mı ne çöplükte işte. Biz o çöplükten kurtulacağız kardeşim. Sen hiç merak etme. Parayı bulalım, seni hiç tanımayacağım zaten ya. Seni hiç tanımayacağım. Seni pislik. Abuk sabuk işleri bize hep şey bulaştırdı. Lamar bulaştırdı ya.
Woo, too close.
Evet. Michael'a geldik. Olayımız ne peki? Oraya kadar gitmem mi gerekiyor ya? Tamam.
Oh, hey, there you are.
Selam dostum.
What's cracking?
Yaşlı moruk.
So, we all good?
Hell yeah, we all good. We did it.
Yeah, you fucking A right we did. So, here's the shot. Lester's offloading the gems. He knows a guy. Get us 50 cents on the dollar.
Mücevherleri satıyorlarmış sonunda.
<laughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers.
So that's that, right?
I hope so.
The whole job. Everything about it.
Bu kim lan?
Anyone who knows your file, what is wrong with you?
Davey! Long time no see.
And what about Trevor? If that fruitcake realizes, no, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked!
Trevor. Sen öldün.
Don't worry about Trevor.
Aynen sen öldün yani. <laughs> Senin cenazene gittik lan biz.
Trevor's dead. Gotta be.
Trevor öldü mü? Nasıl Trevor?
Besides, I didn't have nothing to do with it.
Trevor ölmedi lan. Trevor da mı öldü?
Whatever the hell it is you're talking about.
Huh.
En son kaçıyorduk Trevor'la şeyde.
Really?
Sonra Michael psikologda uyandı diye hatırlıyorum.
Oh, hey.
Haberlere çıkmışız.
Thieves ran straight into him.
Yeah, I was just doing my job, and I said to this guy, hey, you gotta move these bikes.
I don't know anything about that.
And this other guy runs out of the shop, he pushes me over and says something like, you forget thousands of things every day.
Buralar arkadaşlar sansür.
Make sure this is one of them. That's pretty scary.
<laughs> Elimle kamerayı kapatmaya çalışmam nasıl peki?
Back to you in the studio.
İyi değil mi? Abi Trevor var tam bir pislik ya.
You want to get lit now, sugar?
Trevor tam bir pislik.
Trevor, baby, you wanna smoke up now?
Don't do it, Johnny. Don't do it.
Trevor! You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole!
Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him.
We all get high! We all get high! But that don't make it right!
Leave it, Johnny. Leave it.
The crystal has got us, babe, but don't make it right. Don't make nothing right. Not what you done with me.
I'm telling Johnny, leave it.
Ha, bu bunun manitası mıymış?
I ain't leaving nothing. Trevor! I'm talking to you, motherfucker!
Lan Trevor neler yapıyorsun?
Are you? What are you saying?
Fucking my girl, man. It's wrong.
Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take off your pants, cowboy. All right, let's fuck.
You think this is funny?
Get them off!
Abi bu adam sakat ya.
I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Leave it.
Shut up, Ron. I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh?
Fuck you, Trevor.
Oh.
I still love her.
All right, cowboy. Hey, I know. Hey, come on.
I don't mean nothing by it, man. I messed up.
I know. I know, cowboy. It's okay, man.
Manyak Trevor, manyak.
Come on. Give me a hug.
Fucking shit! Cunt! Cunt! Cunt!
O nasıl bir vurma şekli ya?
Cunt! Who the fuck are you speaking to? Who? Who?
He?
I'm talking to you, huh?
Bence de kiminle konuşuyorsun ya?
Fuck! Johnny! Next time, don't get in my fucking face!
Johnny artık sizlere ömür ablacığım.
I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap!
Trevor'la devam edersiniz kaldığınız yerden.
Get up! Get up! Fuck you then!
Bir tane bölümde şöyle bir şey gelmesin yani ya. Yok arkadaş.
Fuck!
Olayımız ne şimdi?
Now, we gotta speak to Johnny's recently bereaved brothers.
Tamam, kamyona biniyoruz. Kamyonete bin, tamam. Atla hadi atla. Hadi be dostum. Olayımız ne şimdi bana söyleyin. O ne ya? Grips'e git. Tamam gidelim.
Wait! This ghost I saw.
Neymiş orası ki? Hayatımda ilk kez duydum öyle bir yeri bu oyunda.
His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos.
Gerçi duymadığım çok yer vardır da.
Find him. Really? My
Küçük kasabadır falandır
Find 'em, Wade!
Does this mean I don't have to come see the bikers?
filandır yani. Nereden duyabilirim ki öyle bir şeyse.
We're in a hurry, but not that much of a hurry.
Haritanın en sevdiğim kısmı da şu çöl kısmı zaten arkadaşlar.
But if we bury Johnny in the desert and then quiet down that bitch Ashley he was in, then they don't need to find out about it.
Ufak bir çölümsü yer var. Orası burası. Buraya bayılıyorum.
You think it's clever to disrespect women?
Disrespect? What? I wasn't disrespecting.
Trevor daha çok uçuşla alakalı bir şeyler
I was just saying we should kill her.
You called her a bitch!
yapıyordu sanki.
Ain't you got a mother?
Oynadığım kadarıyla öyle hatırlıyorum ben.
Everyone got mothers, at least one.
Uçak kullanmada hani biraz daha üstündü. Michael'ın özel yeteneği hani daha bir güçleniyor muydu şeyde, ne yapıyordu? Çatışmalarda. Franklin'in zaten biliyoruz araba kullanırken hani ağır çekime falan alıyor.
We're going up to that farm on the right? That's where they're meant to be.
<clears throat> Selamünaleyküm.
Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her.
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago.
Johnny'nin zaten anasını sattık biz.
Yeah, I saw her on the end of this penis here.
<clears throat>
Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
Hı hı.
Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry. What was that?
Hı.
Well, no, you don't mind? Oh, because you're a dead man?
Beyni ayağımıza bulaştı ya.
And the only sentient part of you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot?
<laughs> Onun için öyle konuşuyor.
Well, thank you very much, cowboy.
Aynen bak ayağından parçasını çıkarttı.
Bullshit! Oh, I like it, denial.
<clears throat>
That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Well, looks like you got something you want to say, huh?
Hadi el ele tutuşalım.
You got something you need to say?
This better be bullshit.
Oh, where are you guys going, huh?
Yo, tamamen doğru dostum.
Let's go, ladies!
Bunları takip mi ediyoruz şimdi? Olay ne?
All right.
Aynen.
We follow the van back to the rest of them. Then the Lost MC are out of this region for good.
Abi oyun takiplerde falan daha çok kayıyor arabalar sanki. <clears throat> Takip mi edeyim, öldüreyim mi?
Can't fuck with the van, but we can drop those bikers.
Tamam. İki tanesini.
Alrighty, Ruth.
<laughs> Motor ters gidiyor lan.
Now we can sit on this guy till he gets to them.
Did you see the look on their faces?
Şimdi bak ben o minibüsü de patlatırım. Ama sonra vay efendim neden böyle yaptın?
We scared them, didn't we?
Yeah, thank fuck they didn't make you for the harmless idiots you are.
İşte onu takip edecektik.
You need some seat belts back here or straps or something.
Ben bir öldüreyim de bakalım yani.
I only keep things in the back I don't mind losing.
Olmazsa da olmaz. Tekrar dene deriz öyle bir şey olursa.
Oh.
<clears throat>
Hold off till we get there, right? Sharp left! Slow it down! The van won't get there if we shoot it too much.
Buraya gel buraya. Atıp tutuyordunuz lan demin, buraya gel.
I can't see us taking out all the bikers this go, boss.
Araba zarar görmüyor gibi sanki.
I mean, there'll be some by that airstrip, and some over, you know, by that...
If not today, their time will soon be upon them.
Bak görüyor musunuz? O kadar çok kayıyor ki şeylerden.
I thought you was letting them go to the others.
<clears throat> Tavşanları ezmeyelim. <laughs> Sevimli minik tavşanlar. Hey! Seni pislik, buraya gel.
Aren't we meant to be letting the van run? If we Go off the side on the left there, we should make it across.
Ölümcül takip.
Maybe you should hold off shooting the van.
Aa, camı kırıldı. Allah Allah, hasar alıyor.
Hold off till we get there, right?
Bak şöyle şeyler güzel ya. Çalışma var kenarda mesela. <clears throat> Canlı hissediyorsun şehirde kendini. Lan buraya gelsene. Oğlum buralardan aşağıda uçmayayım ha. Hızlı gideyim derken.
Do we know where they're going yet?
Nereye gittiklerini biliyor musunuz?
I got a feeling, yeah, but we gotta make sure.
Falan filan. Bunlar herhalde biliyor nereye gittiklerini.
Once you know, you could drop me and Wade at the trailer. Maybe bring Chef to finish them.
We do this now, Ron, all of us.
Abi benim seni vurmam lazımdı şimdiye kadar ya.
The van won't get there if we shoot it too much.
Kulağının arkasından mermi geçiş seslerini duyuyor musun acaba?
I'll make my own Lost MC colors out of this brick's leather.
He?
I thought you was letting them go to the others.
Duyuyor musun? Oğlum bu Trevor'u ben tanıyorsam Trevor seni asla bırakmaz.
Aren't we meant to be letting the van run?
Where we headed?
Lan mermim mi kalmadı?
Come on, come on!
Hareket çekiyor. Mermi kalmadı.
Oh, look, look, they're pulling up.
<clears throat>
You did it, Trevor. They're stopping.
Hold the perimeter, fucklets.
Ha, burayı hatırladım beyler.
Daddy's going to work.
Burada bayağı bir çatışıyorduk ya.
Screw you.
Motorcuların işini bitir. Lan arabayla mı bitireceğim? Yo, arabayla bitirmeyecekmişiz.
Step right up, step right up!
Sarı bar Trevor'ın özel yetenek seviyesini gösterir. Aktif etmek için Caps Lock tuşuna bas.
The TV Corporation is taking over!
Caps Lock ne yapıyor ki? Trevor'ın özel yeteneği düşmanlara verdiği hasarı arttırır ve kendi aldığı hasarı azaltır. He. Bak bu Michael'ın özelliği sanıyordum ben. Trevor'ınmış bu.
I ain't always nervous.
Don't worry, there's plenty of me to go around.
Omzunu görüyorum seni salak. Abi adamların mekanına gelip böyle bir şey...
Hold up, Ron, or you're pushing, come on!
Buraya gel buraya. Nereye gidiyorsun acaba? C tuşuna basılı tutarken E tuşuna basarsanız arkanızdaki bir düşmana hızlıca kilitlenirsiniz. Ben o hareketleri nasıl yapacağım acaba?
I wasted good smoke on you people!
Tamam şuna basıp durma ya. Ulan çık şuradan çık. Babacım eline silah alır mısın?
And suddenly, everything makes sense!
Abi beni niye öldürüyorsun hemen? Çok çabuk öldüm ama. Önüme çıktı birden, gördüm de ona doğru gidemedim. Neyse tamam. Yeniden de. Sine sine gideceğiz. Yavaş yavaş gideceğiz.
No one leaves without my express permission.
Bir tanesi de normal bir... Tamam edeceğim abicim, onu edeceğim de. Bak şurada bir tane tüp var. O tüpü patlatabilirsem aslında güzel şeyler olabilir.
Step right up! Step right up!
O da gitti, tamam. Şuradan bir tanesi çıkıyor.
On our bikes, are we?
Şurada. Salak seni, ölürsün öyle.
Understand your pain, friend.
Lan öldün, hala kalkıyorsun.
I'm here to offer a way out.
O tüpü patlatmam lazım galiba ya da şu tüplerden bir tanesi.
No driving privileges.
Tamam abicim, anladım anladım. Basarak bir şeyler yapıyorsun.
Come out and avenge your fallen comrade.
Senin lanet olası. Demin şu evden çıkanı da öldürüm. Ölü müsün lan? Emin olalım biz. Her şeyi patlat. Her şeyi.
Don't worry. Plenty of me to go around.
Her şeyi patlatıyoruz abicim. Bak bak bak, görüyor musun? Lan lan lan. Abi adam üstüme molotof attı. Üstüme molotof attı. En baştan başlatma. Abi olmaz böyle ama ya. Arkadaşlar buralardan bazı yerleri keseceğim. Sona doğru <laughs> yaklaştığımda açacağım büyük ihtimalle. Ben anlamadım çünkü şeyi ya. Orayı nasıl yakabildiler ya?
Gotta get back!
Step right up. Step right up.
Get that creepy asshole.
Oh, we gotta get back.
Bana küfür mü ediyorsun? He?
I'm in a bad mood now. Are you happy?
Bak yanarsın öyle geri zekalı. <laughs> Tamam, motorcuların işini bitiriyorum zaten. Bana sürekli direktif verip durmasana.
That'll teach ya. You forget how to use your horn? Have some respect for pedestrians.
Aynen, çok güzel oldu onun patlaması orada.
Now, who have I left out?
Bak şu evden biri çıkıp beni patlatacak. Siperdeyken bir köşeye geldiğimde dönmek için tamam falan filan tamam. Ulan zaten yapıyorum ben onları. Bana niye şey yapıyorsun ki? Bak şuraya gitmeyeceğim. Orada yanıyorum arkadaşlar. Şurada da yandım hatta.
This is hard for me, too.
Arka taraftan dolansam ne olur?
I've had to kill half the tweakers in the county.
O da öldü lan sanki. Abi her yer patlıyor burada ya. Bir de imleci çok kaybediyorum ya.
And suddenly, everything makes sense.
İmleç hemen kayboluyor. Tek tek bulacağım lan sizi. Tek tek bulacağım. Bak bak bak. Ta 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 ta. Hafif makineli bir şey var. Uzi muzi gibi bir şey var orada. Her kimse artık o arkadaş.
This is hard for me, too. I've had to kill half the tweakers in the county.
Oo, bana sakın vurma şu an.
Bak şurada da biri var. Hayır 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 hayır. Caps lock. Biri bana çatıdan bir yerden sıkıyor galiba ya. Canım bir toplansın da şurada. Şuranın tepesinde galiba. Bak bak bak. Seni gördüm oğlum.
You don't want to know me when I'm irritated.
Sen bir öl. Öldün mü? Sen gel şimdi gel. Tamam. Başka?
Now, who have I left out?
Oğlum nereden sıkıyorsunuz lan bana?
I warned Johnny, and I'll warn you the same.
Ona kadar gitmiyor mu bizim şey? Biri sıkıyor ya, biri sıkıyor. Kim sıkıyor?
Step right up, step right up.
Öne çık, aynen öne çık. Bak bak bak. Lan lan. Pus şuraya, pus şuraya, pus şuraya. Nereye gidiyorsun? Hayır. Öldürttüreceksin kendini Trevor.
I'll kill you.
Trevor kendini öldürttüreceksin. Manyak herif. Bak bir tanesi geliyor.
I'm in a bad mood now. Are you happy?
Buradasın. Buradasın. Bizim çocuklar geldi anca hele şükür. Hele şükür gelebildiler.
This is hard for me too.
Oğlum bir tek başına yapması gerçekten zor ya.
I've had to kill half the tweakers in the county.
Birileri olması gerekiyor yani.
This land belongs to the law.
Ah!
Let's get out of here! Kill you and then go play.
Şurada biri daha var galiba.
I'm wiping out my whole customer base.
Oğlum biraz yardımcı olun lan siz de bir işin. Tamam o da gitti. Yo gitmemiş. Bak bak bak. Arkamdan direkt ateş ediyor ya. Bak seni bir görürsem var ya ağzına tüküreceğim seni.
And suddenly, everything makes sense.
Tamam. Abi bunlar gittikçe çoğalıyor ya. Seni gördüm lan zenci. Seni gördüm pislik.
This is hard for me too. I've had to kill half the tweakers in the county.
Bak biri daha sıkıyor. Nereden sıktığını göremiyorum ya. Ölmedin mi sen? Bak ölmemiş ya.
Hey, come on! We're just getting started.
Haydi haydi kamyonete geri dön. Tamam.
Kaçıyor mu bunlar?
Move back!
Oğlum bunlar bana dönüp ateş etmesin lan. He?
Can I get you two anything?
Kim ki o?
Soda? Snacks? No? Get in the fucking truck!
Kimsin lan sen? He? Kaçacaksın he? Tamam. Oh be, bitirdik.
Wait!
<laughs>
What are you still doing here? You said...
I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right?
Abi atlasana kamyonete. Sen burada mı kalacaksın?
You looking for motivation? And get me some sticky bombs!
Şşt, hadi gel. Allah Allah. Gelme tamam. Gölün yanındaki karavana git. Tamam gidiyorum.
Ortega lives near here. Let's go see him.
Abi görevler bu kadar zor muydu ya?
It's one thing messing with tweaked out bikers, but the Aztecas?
Ben hatırlamıyorum bu kadar zorlandığımı görevlerde.
Man!
The Aztecas. It's just a name. Is he Illuminati as well?
Trevor'la da böylece tanışmış olduk ama çok saçma bir giriş oldu Trevor'un ya.
Anunnaki? One of the lizard people?
Daha düzgün tanışabilirdik yani.
I got this Chinese contact you can meet at the inn.
Laps diye nasıl bir sahneyle ortaya çıktı ya?
He'll buy all the meth we can cook.
Our enterprise ain't just about meth. It's about guns, too.
Tövbe tövbe ya.
There he is. Let's wake him up.
What? With the truck? No, come on. Ortega runs the whole county.
Haydi kamyonla direkt adamın şeye gireceğiz.
Don't anymore.
Karavana gireceğiz galiba. Aynen.
Come on! I'm...
Karavanı itiyoruz dostum.
Oh! Ah! Ortega!
Bunu sen kendin istedin.
What the fuck, Trevor?
Ne? Ne oluyor lan Trevor?
This is the fuck, my soggy friend.
Islak arkadaşım.
You are out of business.
Sen işi bırakıyorsun.
The Lost MC are out of business.
Lost MC işi bırakıyor.
The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise or they ain't going.
Tamam. Bu bölgedeki silahlar ve uyuşturucular Trevor Phillips işletmeleri falan filan.
Saying something don't make it true. No!
It's only out of professional respect.
I go away, man. But my people...
Tehdit mi edeyim, öldüreyim mi?
He's looking at me.
The Aztecas is an international enterprise.
Hadi lan. Vallahi sıkarım topuğunu.
I don't like the way he's looking at me.
I always let you operate.
Öldürebiliyor muyum acaba?
I didn't have to.
Öldüreyim mi arkadaşlar?
I think he gets it.
We was always cool.
Hadi.
You sure you want to do this?
Kork. Öl. Öl o zaman korkmuyorsan.
Oh, that feels better!
He? Öl o zaman korkmuyorsan. Yürü git.
I guess he don't run nothing no more.
Bunu sen kendin istedin. Tehdit et dedi bana sadece. Ron'un mekanına git. Ron hangisi? Bu şapkalı arkadaşımız mı Ron?
<laughs> This is an unprecedented turn of events.
I always said I was gonna take over.
Böyle bir karakter daha vardı San Andreas'ta.
People say all kinds of stuff when they're 3 days into a smoking party.
Yine çölde bu yılan satıcılarıyla falan filan bir şeyler yapıyorduk ya,
You calling me a bullshitter, friend?
Clearly not.
hatırlıyorum.
way. You're a man of your word, as evidenced by said events.
Uçak, pardon, bu eski hurdalık bir yer vardı uçaklar için.
If I say something is going to happen, it's going to. Maybe not today or tomorrow, but as soon as the moment is opportune.
Orayı satın alıyorduk, havaalanını, havalimanını.
Understood. Yes, sir.
If I say I'm fucking dead, then fucking dead I am.
Orada bir görevde çıkıyordu sanırım bu şapkalı vatandaş diye hatırlıyorum.
I'm not gonna raise my balding head on a beach in 10 years' time saying, all is well.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ron muydu bilmiyorum.
Is this about the ghost?
Michael fucking Townley, yes it is!
Sonra bir tane otele yerleştiriyorduk bu arkadaşları.
Oh, you told me about him, your old running buddy. And who was the other one?
Brad was the other one. Locked up in a federal penitentiary.
Abi hiçbir şey o polisli bölüm kadar zorlayamaz beni ya.
When he finds out Michael survived that job.
Yeah.
Ben 5 dakika diye sanıyordum da baktım videodan <laughs>
What do you think happened?
If I knew what happened, I wouldn't be bemoaning these last 10 years I've spent in ignorance.
sonra 10 dakika boyunca polisten kaçmışım resmen ya. 10 dakika kaçmışım.
Some say ignorance is bliss.
Çok kovaladılar. Niye o kadar kovaladılar anlamadım yani.
For a man with an interest, some may say obsession, with the secret truth kept hidden behind historical events.
Göreve özel bir şey herhalde. Tamam. Getirdim dostum seni.
Get out of the car, Ron. I need time to think.
Yaşlıymış lan bu. Onlar gençti.
Run!
Koş. Yürü lan. Bu Trevor'un evi. Araçlarınızı garaja park ederek kaydedebilirsiniz. Herhangi bir Los Santos modifiye garajında aracınızı kişiselleştirebilirsiniz diyor bize. Evin iğrençliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yatakta <laughs> uyuyarak onu kaydedebiliriz falan filan. Karavanın etrafında dolaşıp yapacak bir sürü şey bulabilirsin. Teşekkürler bu bilgilendirme için. Evet arkadaşlar. Kaç dakikamız oldu ona bakalım bir. Evet, 23 dakikaya tamamlamışız arkadaşlar. Ben kaydı alalım. Ben kaydı alalım yalnız. Kaydımızı alalım. Burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere derken telefon çaldı.
Speak.
You know I don't like using these things.
Biliyorsun bir şey kullanmayı sevmiyorum. Dinleniyorlar falan filan.
Then make it quick.
That business thing's been set up.
O zaman çabuk ol.
The Chinese guy, Mr.
İş meselesi Çinli adam.
Chang, is at the inn.
You said that on the phone?
Lanet olsun Ron.
What the fuck is wrong with you, damn it, Ron? Now I'm gonna have to discipline you and you know how I feel about that!
<laughs> Telefon dinleniyor. Bu da telefonda bir şey söyledi galiba. Tamamdır. Nereye gideceğimiz belli oldu. Haritada C işareti belirdi. Bir sonraki görevde oraya gideceğiz arkadaşlar. Kendinize tekrar iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de kaydımı alayım. Burada bitirelim. Dolaba girdi. <laughs> Kayıt alacaktım ben. Hayır, hayır. Yatmak için. Teşekkürler. Görüşürüz. <laughs>